Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yu zhong oynayacağım. beş girdik. Size şöyle güzel bir beşli maç göstereyim dedim. Bu nereymiş? Gerçi tanıyorum hepsini işte ya. Oynayalım bakalım. Normalde orman girecektim de sonradan sabah saatlerindeyiz. Oyuncu yok. Jungle var dediler. Tamam, ben de check-in. Nerede boş kalırsa orada oynarım dedim. Sonra bize de X P kaldı. X P'de oynayacağız. Bakalım neler olacak. X P koridorların oyuna etkisi çok fazla. Yani koridorda farm atarsanız sıfırsınız ama eğer koridoru hızlı itip hemen çıkıp gank atacak akla sahipseniz fark çıkartıyorsunuz. Fark koyuyorsunuz ortaya. Özellikle altın koridor da buna dahil. Yani kor-, şu an oyunları koridorları bırakıp desteklenen fightlar kazandırıyor denebilir. Tabi bu şu demek değil. Farmınızı satın, kulenizi satın demek değil arkadaşlar. Saygılar, iyi günler. Bu bize her türlü döver galiba şu anda ya. Bununla takasa girmek de pek mantıklı değil şu seviyede. Ama yine de bizim de hasar vurmamız lazım bir şeyler. Tamam kardeş. Niye vurdun ki o kadar yani? Ne oldu vurdunca? He? Ne oldu o kadar? <clears throat> Yalnız yan-, yanlış yeteneği açtık ya. Dövecektir. Pasifi de açamadık. Döv bakalım kardeş, döv. Bir fantezi olsun, W ile başlayacak dedik. Hemen cezalandırdın. Ayıp ediyorsun ha. Gerçekten ayıp ediyorsun. O değil de oyunda Ling var. Bunlar koridoru itmez şu anda burada. Hatalı oynadım. Hiç vakit kaybetmeyeyim diyeceğim de itti. Aferin. Base attığımı sandı. Şimdi atacağım ama. Kanka hasarının yeteceğini bilsem. Yalnız buraya bırakıp gidemem ki ya. Güzel. Tam varlığı bile buraya almama sebep oldu. Ya sıkıntı yok. İkimiz de burada kaldık. Kimse buradan çıkamadı. O yüzden problem değil. Ama burayı itip çıkabilsem daha iyi olurdu. Yani Q ile başlasam değişir miydi bir şey? yedi saniye bekleme süresi var. Yine bir şeyin değişme şansı pek var gibi gözükmüyor. Altında da elli altmış altıncık öne geçti. Fight'ta farkı koyarız ortaya ya. Problem yok. Güzel. Çocuğu kesebilir miyim acaba? Direkt ulti atıp kaçacaktım oraya da. Aşağıdaki farmı kaybettim zaten. Şu Ling'in şeyini alalım.
Esmer atlayacak. Ben aslında Ling'in duvardan geçmesini engellemek amacıyla böyle bir şey yapacaktım ama nasip olmadı. Hiç sanmıyorum kesebileceğini beni ya.
Greed breeds serpents in every heart.
Şu an kesersin ama. İkinci balta yapalım.
Patience.
Açıldı mı pasif? Açıldı. Ling orada. Yalnız bizim ultimizin bekleme süresi kaç saniyeymiş lan? seksen saniye. Anladım. Şu an ha, burada kesin ya.
Receive.
Darlıyor ama. İyi, kimse yok. Ben bir tur base atacağım. Okey. Neler oluyor orada? Xavier güzel ulti attı. Kimde kaldı? Red. Bizim ormancı düştü. Hmm. Bizim ormancı düştü. O biraz farkladı beni burada ya. Karşı ormana falan da adam akıllı bir gank atılmadı ki gidip destekleyelim oraya. Tamam. Ne kadar ön? dört yüz altın nasıl fark atıyor bana anlamadım ki. Support ürünü hmm, support ürünü var. Şurayı kes, çık paranoid. Karnım selam veriyor sizlere. Karnım sizleri öpüyor. Yalnız bizim buff'a girdi büyük ihtimalle. Şuraya yetişelim. Güzel. Lancelot'un buff'ını çaldı galiba. <laughs> Oğlum çok iyi oynuyor Franco şerefsiz ya. <laughs> Gerçi bu hareketi biz de yaptık ama böyle bir yerde böyle bir riski alıp yapar mıydım hiç sanmıyorum yani. Karnım çok ağrıdı şu anda. Açlıktan ağrıdı. Aa, niye böyle oldu? Kesebilir mi beni ya?
Mercy is a gift you won't receive.
Yani Allah'tan yu zhong var elimizde de. Bu da Ayaz'a dönüyor. Kimin Ayaz'ı daha fazla iş yapar? Göreceğiz. Hala taşlaştırı kullanmadım. Hiçbir fight çıkmadı ya. Sıfır.
Restless evil.
Dikkat. Esmer'e ölmeyelim. Teşekkürler. Geliyor ama. Güzel. Bize kimse oynamadı. Esmer'in azıcık aklı olsa aşağıda kuleyi açardı. Niye oynamadı acaba?
Every heart.
Minyonun açacağına mı inandı? Çok az bir canı kalacak o kulenin. Açamayacak ama. Biz açabilir miyiz orta koridoru?
I bite and I hold till I
Esmer şimdi buraya yönelecektir. Ben de hemen ona karşılık olarak fight'a çıkacağım. Hatta şu arkadan minyon alayım diyeceğim de şimdi Esmer'le karşılaşırız. Karşılaşmadık.
burning inside me.
Takılalım burada. Ama tehlike yani. Pek başarılı olacağımı sanmıyorum.
Breeding serpents in every heart.
O da önden etti. Girmedi takasa. Altında eşitlenmişiz. Birazcık önde olur büyük ihtimalle orayı alınca.
Look at me when your blood runs cold.
Oynayacağız mı?
Good game. Enemy has been slain. An ally has slain the turtle. Team destroyed a turret.
Ultisi gitti. Yetmedi arkadaşlar, üzgünüm.
Ult is not ready.
Ultisini aldım ama ultiye karşı ultilik bence gayet iyi. Çünkü Ling'in ultisi yokken Ling şu an hiçbir hiç yani. Bunu da darladık. Kuleyi açarız.
Consumes you.
Oy. Şuna yardım etseydim be. Ha, gerçi dönmüş. Tamam.
Restless evil is burning inside me.
Güzel. Hop. Şöyle şunlara vur. Güzel. Şu Ayaz bitse Esmer'le kafa kafaya girecek duruma geleceğim de. Şu anda tehlike. Ultimiz de yok. Hiç burada oyalanmanın bir mantığı yok. Çünkü taşlaştırım da yok. İş yapamam. Esmer düştü. Xavier çok etkisiz kaldı ya. Lunox'a nazaran. Yani dörde kadar hiçbir şey yapamadılar. Ki zaten yapamayacaklardı da. Lunox'u aldılarsa ezmek lazım. Yoksa durdurulmuyor ya. Durduruluyor da. Sıkıntı. Bence saldırıdan devam edelim. Ya da bir tane kahin yapalım. Biraz da büyü savunmamız olsun. İki tane böyle kill aldım ha.
Heart.
Atlayamadık ki.
Face your inevitable end.
Ölmeseydik. İyiydi derken. Ulan ölmedik ama oradan nasıl bir tane bile kill alamadık ya. Şaka mı? Lan daha ne yapayım orada? Ah! Direkt tutar tutmaz ulti atsam bir şey değişir miydi acaba?
My patience.
Nasıl hasar çıkmadı oradan be?
Üzücü. Aşağıya gideceğim. Ultim yok. Aşağıya gidip oradan bir şey yapalım. Koridoru itelim. Aha, Esmer burada. Ayazımız var. Bakalım kapışabilecek miyiz? Onun da ayazı var ama.
Greed is breeding serpents in every heart.
Bence kapışamayız birbirimizle ya.
Greed consumes.
Güzel. Kule altına girer şeyle de birazcık tanklamaya çalıştım oraya zaten. Okey. Ölüyorduk az daha bu arada. Ulti atmasaydık keşke Lord'la beraber oynardık ama. Aynı şey oldu zaten yani Lord'la beraber oynamış olduk ama base atmak zorundayım şu anda.
Greed is breeding serpents in every heart.
Bunlarla az önce bir elde oynadık. Ben Beatrix oynadım. Çarı katlettim. Kötü oynamadım da. Diyorum ya hani böyle bu çarlarla ekstra bir şeyler yapanlar iyi oyuncu oluyor ama ben yapamıyorum çünkü yedi sekiz tane maçım var yani ne yapayım. Birazcık daha böyle hasarı bilip oynamak gerekiyor çarla. Oğlum ultin yok muydu lan? Ben de ha şimdi ulti atacak, ha şimdi atacak diye diye ulti şey yapmadım. Taş atmadım sana.
And I hold till I die.
Tüh. Üzüldüm. Şey yapalım. Canavar avcısı, avcı darbesi, canavar avcısı diyorum. Avcı darbesi. Şu an çok cılızız. Aslında bu dizilimi sevmiyorum ya. Kahin yapmak pek işime gelmiyor. Çünkü bir büyü savunması yok. Evet, can yenilenmesi, bekleme süresi, fasafiso da.
Do not my patience.
Fasafiso yani. Bence Athena daha iyi. Ya da parlak zırh falan duruma göre. Arkadaşlar destek almamız lazım.
Mercy is a receipt.
Teşekkürler geldiğiniz için. O öldü. O ölür mü? Çok güzel. Güzel. Bit-, bitti galiba. Tutamaz tek başına sanmıyorum pek. Şöyle birazcık can çalabiliriz. Rünümüzden çok bir şey alamadık ama base'e vurarak şu anda oyunu galiba bitireceğiz.
Serpents in every heart.
Güzel. Temiz maçtı. Birazcık daha ya çok oyunun o ilk başını yanlış oynadım olabilirim. Ama hani bu kadar da olur ya.
Her çar, her kahraman, her safhada ne yapar? Çok oynamadığım için mesela bilmiyorum. Ama hani o safhada yapman gereken şey hemen kesip oradan uzayıp uzayıp fight'a dahil olmak. Fakat oyunda böyle bir şey olmadı, anladınız mı? Kimse bir yere girmedi. Giremeyince de ben de gidemedim. Zaten gidemezmişim de. Böyle. En çok hasarı biz almışız. yüzde yirmi birde gayet iyi bir hasar da vermişiz. Bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha şey söyleyeceğim. Ya şimdi Magic Chess niye gelmedi diye soranlar olur. Ya böyle bunda at, bun, yani bu tarz bir video atmayacağım da diye bir şey yok yani. Atarım. beş maç, sessiz maç, bazen tank falan. O şekilde devam. Ama Magic Chess videolarına da devam edeceğim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.